P U K ve bilinmeyen numaralar danışma servisiyle ilgili bilgi almak için altıyı, kayıp çalıntı bildirimi için yediyi, müşteri temsilcisiyle görüşmek için lütfen sıfırı tuşlayınız. Artık yapacağınız görüşmelerde güvenlik sorularına cevap vermenize gerek kalmadan sizi sesinizden tanıyacağız.
Bağlayın be amına kodumu.
Sesinizi bir kez kaydetmeniz yeterli. Sesli imzanızı bırakmak için lütfen bekleyin. Müşteri temsilcisiyle görüşmek için dilediğiniz zaman sıfır tuşuna basabilirsiniz. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen bekleyiniz. Değerli müşterimiz, şu anda yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacaktır.
İyi akşamlar, ben Ceren. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi.
Erkek yok mu oralarda erkek?
Nasıl yani erkek?
Erkek müşteri temsilcisi.
Buyurun beyefendi, ben yardımcı olayım.
Hayır canım. Türkcell karşıma karılar çıkarıp duruyor. Ben erkek istiyorum. Bir tane erkeğe bağlayın. Ben rahat rahat konuşamıyorum arkadaş ya.
Beyefendi, ben halletsem sizinle ilgili sorunları.
Hayır istemiyorum. Bana erkeğe bağla. Ben sorunumu ona anlatacağım.
Peki beyefendi, bir erkek arkadaşa bağlayalım size. Lütfen hatta kalın beyefendi.
İyi akşamlar beyefendi. Ben Murat. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat Bey.
Buyurun efendim. Sizi dinliyorum.
İs, ismim İlyas. Numaramı da orada görüyorsun değil mi? on kere yüz kere bir şey sorma bana.
Evet beyefendi.
Bak az önce karı çıktı yine her zamanki gibi. Ben size bağlattırdım özellikle. Benim bir problemim var, onun çözülmesini istiyorum.
Dinliyorum beyefendi. Probleminiz nedir?
Şimdi ben bir tane faturalı hat aldım. Bu faturalı hat yani.
Evet beyefendi.
<clears throat> Ben bunu Türkcell bayisinden alırken altmış dört liraya, tamam mı? Bak altmış dört lira, ekstradan bir ücret yok.
Evet. Evet.
Ee, beş bin artı bin dakika, yani beş bin dakika Turkcell'e, bin dakika Vodafone'a diye anlaştım. Turkcell bayisinden bu amına kodumun hattını aldım, tamam mı?
Tamam beyefendi.
Bana bir mesaj geldi, tamam mı?
Evet.
Sen sadece dinle, bir sus be amına. Beni dinle ya. Sadece dinle. Şimdi bak.
Peki beyefendi.
Bak konuşma amına, tamam. Bak şimdi. Benim ee, anlaştığım şeyde altmış dört liraya beş bin artı e, bin dakikayı tutmuşlar. Kendi kafalarına göre beş bin artı bin beş yüz dakika yapmışlar.
Evet.
Ondan sonra yetmiş bir lira bilmem yirmi kuruş, kuruşu da var amına koyayım. Nasıl ödeyeceksek yetmiş bir liraya ödedik, onu da ödettirecekler herhalde. Ben burada bak sana anlatmaya çalışıyorum. Sizden daha bir saat önce birini daha aradım. Beni anlamadı. Ben burada beş altı milyonun derdinde değilim, tamam mı? Bunu benim e, altmış dört lira yetmiş bir lira, yetmiş bir lira yapıp beş bin artı bin beş yüz dakika değil. Benim altmış dört lirayı bak şimdi Ee, on milyar yapıp bana yüz bin dakika verseniz de aynı. Bu şekilde yapsanız da aynı. Anlatabildim mi? Benim bu problemin çözülmesini istiyorum. Ben keriz değilim. Para kolay, kolay kazanılmıyor. Ben gariban bir adamım amına koyayım.
Beyefendi, e, siz sözleşmeyi yaparken e, sözleşmenin en alt kısmında Turkcell'in e, yaptığı bütün sözleşmelerde yazar bu. Teklif hakkı e, saklıdır yazar.
Amına koyduğumun hakkını sikeceğim şimdi bak. Ulan kocaman kocaman harflerle yazmışsınız bilmem ne kampanyası. Onları da küçük yazın. Sikeceğiniz rakamları ufak yazıyorsunuz. Bu her yerde aynı. Ko bak bak kocaman kocaman işte Turkcell'in bilmem ne avantajı.
İlyas Bey, e,
iki bin dakika şuraya, beş bin dakika buraya, on bin dakika buraya. Güzel güzel büyük büyük yazın. Sikilecek şeyleri ufak yazıyorsunuz. Telefinizi sikeyim sizin be. Telefonun amına koduk lan. Böyle olduktan sonra amına kodum bu benim problem çözülmesini istiyorum arkadaş.
evet İlyas Bey, ben şu an e, sizin ekrandan bilgilerinizi e, takip ediyorum. Bilgilerinize ulaşmaya çalışıyorum.
Ulaş ulaş. İyicene ulaş. Sonuna kadar ulaş.
Siz, siz şu an e, Turkcell'in e, faturalı tarifesinde Gold tarifesi olarak e,
Gold olsa iyi. Süper gold. Süper süper yapıyorsunuz amına koyayım.
şu an e, siz e, bir on dakikadır e, küfürlü konuşuyorsunuz. Bu konuşmalar kayıt altına alınmaktadır.
Amına kodum beni nasıl siktiğinizi kaydediyorsunuz işte. Bundan güzel ne var? Bak güzel güzel anlatıyorum anlamıyorsunuz.
Biz sizin, biz sizin, biz sizin numaranızı görüyoruz şu anda. E, adresiniz, her şeyiniz, fatura adresiniz belli.
Tamam.
Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi e, mahkeme yoluyla dava etmek, etmek zorunda kalacağım.
Amına koyayım edik. Amına koyayım etmezsin. Benim durumumu çöz önce. Ben önce ben sizi mahkemeye vereceğim. Yarak kafası. Bir de ben tehdit mi ediyorsun? Sikik. Ne biçim müşteri temsilcisisin? Ben bir sikimi temsil edemez. Beni başka yetkili birine bağlasan.
Şu an e, en...
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
Tamam İlyas, İlyas Bey, bir dakika beni dinler misiniz? Şu an şu an burada en yetkili en yetki en yetkili en yetkili kişi benim.
Dinliyorum. Amına kodumu konuşmasını bilmiyorum pezevenk.
En yetkili kişi benim burada. Ee, benden daha üst kimse yok burada şu an.
Tabii.
Ben yardımcı olmaya çalışacağım.
Tamam.
Fakat fakat e,
Hadi. Tamam sövmeyeceğim arkadaş. Bana yardımcı ol. Sövmeyeceğim amına kodumu.
evet İlyas Bey, ben şu an e, bilgilerinize ulaşmış bulunuyorum.
Hı.
Şu an e, siz Gold paket kullanıyorsunuz.
Evet gold.
sıfır iki sıfır bir iki bin on bir tarihinden itibaren bütün e, Gold paket kullanan bütün Turkcell'liler altmış dört liradan yetmiş bir liraya çıkartılmış.
Evet. He. E.
Bu durumdan dolayı e, sadece siz aramıyorsunuz bizi. Bu paketi kullanan herkes bizi aramakta. Fakat siz
Tamam. Tamam toplu sikiş var demek ki. Sadece beni sikmiyorsunuz.
şu an Turkcell kendi teklif haklarını kullanmakta.
Ya bak birader bir dakika. Şimdi sen de Orada işçisin, tamam mı? Sen ne kullanıyorsun? Vodafone mu kullanıyorsun, Turkcell mi Allah aşkına? Bak ben Vodafone kullanırken bu amına kodumun hattına bulaştım ben üç ay önce.
Beyefendi şu, bu sizi ilgilendirmez benim hangi hat kullandığım.
Bak bütün bilgilerimi görüyorsun. Ben seni bileyim, sen beni. Amına koyayım ben sana evli misin bekar mısın diye sormuyorum. Bak ben Vodafone kullanırken ha, tamam mı? Ben elli liraya hatta kırk beş liraya sınırsız görüşüyordum. Tamam mı? Sınırsız.
Evet beyefendi.
Benim zaten aradıklarım hani bin, bin, bin dakika var ya bu Vodafone'a özel, Vodafone diğer operatörler. Ben anam babamı arıyorum köyde onlara. Neden? Bana aylık beş yüz dakika yetiyor anam babamı aramak için. Onlarla mı konuşacağım gece vakti? Karılarla konuşacağım, onlarla mı konuşacağım? Bana bu yetiyor. Bunu bin beş yüz dakika yapıp bana o altı lira yedi lira fazladan kilitlediniz. O, o tamam. Bu benim zoruma giden taraf bu zaten işte. Ondan sonra ben neden e, annemde babamda neden Vodafone var? Onu bir sor. Sor. Niye?
Neden, neden, neden beyefendi?
Neden Vodafone? Amına kodumun köyünde Turkcell çekmiyor. Amına kodum bayramda köye gittim. Ben Turkcell'le aradım. Buraya verici kurun diye. Tamam mı? Getirip iki mühendis yollayıp bir direk diktiremediniz amına kodum köyüne. Amına kodumu hoca ezan okuyacak da ben minareden çıkıp da telefonla görüşme yapacağım diye bakıp duruyorum Van kedisi gibi hocanın arkasından. Bir vakitlerde mi? Yukarıda minareden yukarıdan çekme amına kodum malı. Herkeste Vodafone var. O kadar reklam yapacaksınız amına kodum gidip bir iki tane direkt dikin, iki tane mühendis yollayıp dikemediniz. Hiçbir yerde çekmiyor.
Şu an e, biraz mantıklı konuşalım. E, biraz beyefendi bir dinler misiniz?
Bir dakika dur. Dur konu bu değil.
İlyas Bey, beni dinler misiniz?
Buyur. Heh.
Şu an e, siz beş yüz dakikaya altı liraya yükseldiğini söylediniz. Evet, bu sizin avant bu
Bana yetiyor. Benim kapasitem bu. Anam babamı arıyorum. Vodafone başka kimse de yok. Herkes Turkcell. Amına kodumu sarmışsınız geçmişini siktim. AIDS virüsü gibi.
beyefendi e, siz altı liraya beş yüz dakika konuşuyorsunuz. Yani e, bu sizin için daha büyük bir avantaj değil mi peki?
Ya be. Be anan amı, amına kodumun çocuğu. Ben sana ne diyorum sen bana ne diyorsun ya? Bana beş yüz dakika yetiyor. bin dakika vermişler zaten bin beş yüz dakika yapmışlar. Kapasitem bu beş yüz dakika zaten artıyor her ay. beş yüz dakikada fazla ekliyorsunuz bin dakika artıyor.
İlyas Bey, sakin olur musunuz lütfen?
Sakinim ben. Beni daha yetkili birine bağla.
Burada en
Seni oraya alanın amına koyayım ben. Sus amına kodumun çocuğu.
burada en burada en, burada en yetkili kişi benim İlyas Bey.
Ya sus.
Şu an sizi sizi dava etmek zorunda kalacağım.
Siktir git amına kodum.
Eğer
Amına kodum etmezsin. Bak benim durumumu çözmedin amına koyayım etmezsin.
peki peki beyefendi, iyi akşamlar.
Siktir git. Siktir git amına kodum doğurdu.